Ve kıymetli başkan adayımız Hasan Arat Çankırı'da.
Sorunları çok önceden biz söyledik ve bir an önce genel kurul yapılsın dedik. Genel kurul kararı alındı ama çok geç bir tarihe alındı. Ve Beşiktaş'ın bu geç tarih nedeniyle uzun bir maratonu vardı. Yani 9 maçlık bir maratonu vardı ve antrenörü yoktu. Antrenör kararı alınamadı. Biz bunu söylediğimizde bizi eleştirdiler. Ben 22 Ağustos'ta buradaki beni takip eden gençler, birçok Beşiktaş kongre üyeleri bilirler. 22 Ağustos'ta dedim ki derhal olağanüstü genel kurula gidilmesi lazım. Bir gün bile gecikmeden gidilmesi lazım. Tam anlayamadılar. Ben gerek spor yöneticiliğim gerek tecrübem nedeniyle tehlikeyi görüyordum. Çünkü buradaki gençler çok mahcup oldular transfer döneminde. Çok yanlış kararlar alındı. Çok gecikmiş kararlar alındı. Ve iletişim çok kötüydü. Yani sizlerle iletişim kuramadılar, biliyor musunuz? Nitekim belli transferler konuşuldu. Başka takımlar tarafından o transferler anında yapıldı. Bu da Beşiktaşlıları çok üzdü. Lig başladı, sportif direktör istifa etti. Belli bir müddet sonra antrenörümüz istifa etti. Biliyor musunuz hep biz ekonomi yapıyoruz, yapıyoruz diyorlar. Beşiktaş 60 milyon euroluk transfer yaptı. Beşiktaş öyle küçük bir transfer yapmadı. Çok büyük bir transfer yaptı. Ama maalesef iyi takım kuramadık ve 6 Ekim'de göreve getirilmesi gerekirken Avrupa Kupalarından elendikten sonra Rıza Hoca göreve getirildi. Rıza Hoca'nın yolu açık olsun. Rıza Hoca bu camianın büyük bir evladıdır ve iyi antrenördür, tecrübelidir. Neyse ki bu seçim döneminde ona emanet edildi takım ve herkes rahatladı. Ama geç kalınmış bir karardı. Avrupa Kupalarından elendik. Şimdi gençler, siz çoğunu bilmezsiniz bunların. Böyle 23 yıldır bu kulübü yöneten bir zihniyet vardır. Sayın Seba'dan sonra. Bu zihniyetin artık gitme vakti geldi.
Onlara güzel bir uğurlama yapacağız yani. Beşiktaş beyaz bir sayfa açacak. Sizlerin hayal ettiği sayfa açacak. Çünkü 23 yıldan beri camiayı oyaladılar. Bir gelen arkasından kendi adamını getirdi. Diğer gelen bir kendi adamını getirdi. Hani o bir şey vardır ya, meşhur bir oyuncak. Onun gibi oldu yani. Şimdi de çıkıyorlar, diyorlar ki yarın şu başkan olacak, öbür gün bu başkan olacak ve sizleri yok farz ediyorlar. Bakın, Beşiktaşlıların istediği başkanı seçmeye engel olmaya çalışıyorlar. Beşiktaşlıların oyu kimsenin tekelinde değildir. Beşiktaşlıya kimse talimat veremez. Beşiktaşlı özgürdür. Beşiktaşlı haktır. Haktan yanadır. Halkın her türlü meselesiyle ilgilenir. Beşiktaşlı özeldir. Siz diyorsunuz ki bizim istediğimiz gibi burada oyun kurarız. Oyunu kim kuruyor biliyor musunuz? Geçmişte Beşiktaş'ta görev almış ve Beşiktaş'ı bu hallere gelmesinin temel nedeni olan, daha sonra Futbol Federasyonu'nu yöneten arkadaşlar şimdi plazalardan Beşiktaş'ı dizayn etmeye çalışıyorlar. Buna müsaade etmeyeceğiz. Buna siz müsaade etmeyeceksiniz. Eğer değerlerinizi layık olduğu şekilde uğurlayamazsanız, buna Atiba'yı da ekleyin, o zaman bazı şeyler kayboluyor demektir. Biz gelir gelmez çok net bir şekilde, Atiba zaten şu anda Türkiye'de yaşıyor. Atiba'yı da Quaresma'yı da davet edip onlara onurlu bir veda yapacağız. Hatta Atiba eğer Türkiye'ye kalmaya niyetliyse onunla oturup konuşacağız nasıl faydalanabiliriz diye. Çünkü Atiba dünyada çok tanınan ve itibarı olan bir sporcu. Beşiktaş'ta bazı şeyler unutuluyor. Bakın 100. yıl formasını yapamadılar ya. Son gün federasyondan onay aldık diye bize müjde gibi verdiler. Ama unutmayın, 3 Aralık'tan sonra kaç günümüz var? 27-28 günümüz var değil mi? Yılbaşına kadar. 100. yıl daha bitmiyor. Biz hemen 3 Aralık'tan sonra hem forma hem koleksiyonunu yapacağız 100. yılın ve sizlere ulaştıracağız.